Sen gitmedin mi? Kızım gitsene. Abi seninle konuşmam lazım. Tamam koçum. Ya abi seninle de. Tamam. da tuttu. Hiçbir şey konuşmuyor Damar. Ben onun inatını... yavaş gelin da. Hayırdır siz? Esma abla ne olacak şimdi? İçeride ağzını bile açmadı. Gerçi öldürmek için kaçırdım demesinden iyidir. Bir şansı var ama değil mi? Vedat ifadesini silah zoruyla kaçırıldığına ve zorla darp edilip alıkonulduğuna dair vermiş. E... Yalan söyleyin, gansız desek. Necip kaçırıldığını gördüğünü söylüyor. Vedat onca polisin gözü önünde gemiden inmiş. Yalan söylüyor demek işe yaramaz. Haydi biz de yanına gidelim, Allah'ım inanın. Gidelim de hadi. Dur, dur, ben de geliyorum. Yengem iyi misin? Hoş geldiniz diyeceğim ama pek hoş gelmediniz galiba. Ben senin kafanı mı kırayım? Sana sarılayım mı bilmiyorum ha? Abim her ne edeceksen bir yedi yıl beklemen gerekecek sanırım. Ben de şimdi sizi buraya bu yedi yıl için çağırdım. Uy, kaçmaya mı karar verdin yoksa? Benden tam destek yenge. Hatun bir sus da. Kutsal. Ben senin ha, yedi yıl bu parmaklıkların arkasında kalmana izin vermem. Ee, tamam. Bir kaleli halk yedi, diğeri de affetti. Kanında fışkı yesin, öyle mi? Ulan bana kasa var ya, sizin topunuza ha bu kodeze tıkmalı. E bakayım, sen de ne diyeceksen. Ben burada kapana kısılmış gibi kaldım. Vedat da zinciri boşalmış kuduz köpek gibi ortalarda dolaşıyor. Yani? Yani'si nefesin korumalarını beş katına çıkaracaksın. Yok deve. İstersen panzer dikeyim kapıya. Vallahi hayır demem. Fesupan Tamam bir ekip otosu yollarım. Dört. Bak olmaz oğlum. İki olsun. Üç. Bak. Ya uy nenem ya Rabbi. Kaynanamdan daha sıkı pazarlıkçı çıktın hem Mithat abi. Hiç yakıştıramadım. Tamam tamam. Senin dediğin olsun. Sağ olasın abi. Senden de bir yemin alayım abi. Hayırdır? Nefesi ve yiğidi koruyacaksın. Ama öyle sadece Vedat şerefsizinden değil. Köylünün dilinden, anamın zehirli oklarından. Anamın zehirli oklarından ben korurum paşam. Sen onları bayağı bırak. Gerisin geri sokarım yerine. Ona hiç şüphem yok yengem. Tamam, söz. Yok. Öyle söz vermekle olmuyormuş. Geçen sefer öğrendik. Yemin vereceksin bana. Uşak akli. Nefese hayatı zehir etmemeye... ...onu Vedat şerefsizinden korumaya benim başım üstüne yemin vereceksin. Tamam, benim başım üstüne yemin. Yok Mustafa Kaleli. Bizim canımızı kendi canından üstün tuttuğunu gördük. Benim başım üstüne vereceksin o yemini. Tam. yemin olsun. Hayır. Tahir, Asıl sen, neden bağışladın Abu canım Daha da demeyecek misin? Abi, hadi siz çıkın. Hadi bacım, hadi. Tahir. Eva. Ne oldu la Abi. Vedat bana canlı lazım. Sen bunu bil, gerisini karıştırma. Allah emanet koçum. Kızım sen niye söz dinlemiyorsun? Eve git dedik değil mi sen? Sanki sen çok söz dinliyorsun. Dün gece sağ katil olmayacaksın dedik. Olamadım zaten. Çok şükür. Neyse ki olamadın. Bir de suçluymuş gibi limanda... ...beni affet dedin bana. Belki de suçluyumdur. Hayır ne oldu? Gemide. da almış şimdi çekemediğin için mi dağıldın? Bir bile kıyamayan merhametimi o kadar çok seviyorum ki. Sen gitsene buradan. Ne? Git kızım, karakol köşelerinde ne işin var senin? Hayır. Git Esma şu velayet davası üstüne çalışın. Oyalanma buralarda, haydi. Sen abi. Hop. Nefes. Git, bir daha da gelme. Bırakın beni. Ee, haydi o zaman, hemen gidelim. Yok gitmem. Ege burada mı oturacaksın? He, burada oturacağım. Buraya da karışamaz ya. Nefes, hadi kalk büroya gidiyoruz. Savunma hazırlarken yardım et bana. Ben burada oturacağım. Yemedi Esma. Uşak aç, ondan asa birleşmiş Gel eve gidelim, yemek yapıp getirelim. Ben burada oturacağım. Ya bu da olmadı. Yiğit'in okuldan çıkma vakti geldi. Onu alalım sonra geliriz. Asya abla, Osman Hoca alacak Yiğit'i. Ben burada oturacağım diyorum. Bu uşak hapse girerim diye. Bütün paralarını sağ bıraktı biliyor musun nefes? Gel Kuyumcu Gültekin'e gidelim. Ne yaptı ne yaptı? Oy. Bunu hiç yemez ki. Ben olsam çoktan Kuyumcu Gültekin'in yanında almıştım soluğu. Asya abla, gerçekten Hı. yaptın mı bunu? Oy darlandım da darlandım. Mustafa haydi yemek getir al Bu deli de otursun <laughs> ha burada. He. Senin deli ha buraya, benim deli de oraya otursun. Haydi